Canını sıkan kötü hiçbir şey içeri giremeyen, korunmuş, sakin, sessiz, insanı böyle gerçekten dinlendiren, huzura erdiren bir saray. Allah Hatice'ye böyle bir saray hazırladı ya Muhammed, müjdesini ver hanımına dedi. Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam, insan Allah'ın kendine verdiği nimetlerin ailesine, arkadaşlarına, sevdiklerine de verilmesinden çok mutlu olur. Peygamber Efendimiz elbette ki cennetteki en üstün şahsiyettir. En üstün insandır. Ama nice peygamberler var, değil mi? Biliyoruz ki hanımı Müslüman olmamış mesela. Hazreti Lut peygamberin, Hazreti Nuh peygamberin hanımı Müslüman olmamış. Nice peygamberler biliyoruz, babası Müslüman olmamış. Yani peygamber cennette olacak ama babası cehennemde olacak. Ne zor bir şey değil mi? Allah kimseyi ayırmasın. Rabbim imandan ayırmasın. Evimizden, ailemizden kimseyi cehennem ateşine düşürmesin. Gerçekten zor. Şimdi Hazreti İbrahim Efendimiz'i düşünüyorum. İbrahim Aleyhisselam babası cehennemlik, Müslüman olmadı. Öyle peygamberler var ki oğlu Müslüman olmadı. Cehenneme düşecek. Hazreti Nuh peygamberin oğlu. Biliyorsunuz o Kur'an-ı Kerim'de anlatan şu dağa çıkarım, bu dağa çıkarım diyerek habire kendini kurtaracağını zanneden Allah'ın azabından. Dolayısıyla Peygamber Efendimiz'e hanımıyla alakalı cennette bir sarayın müjdelenmesi Hatice'den çok Resulullah'ı da sevindirdi. Hatice zaten sevinecek. Kim mutlu olmaz? Allah'tan gelen bir haberi ve Resulullah'ın verdiği bir haberi duyunca kim sevinmez ki? Allah'ım, Hazreti Hatice anamızın derecelerini ahirette yükselt ya Rabbi. Yücelt ya Rabbi. Her şeye layıktı o annemiz. Hazreti Hatice'ye Resulullah Cebrail'in söylediği bu cennet saraylarını söyleyince, ey Hatice, Allah'ın sana selamı var deyince Hazreti Hatice anamız dedi ki, Allahümme entes selam. Allah'ım sen selamsın. Asıl selam sensin. Yani asıl mutluluk kaynağı, asıl esenlik kaynağı sensin. Ve minkes selam. Allah'ım bize isabet eden, bize ulaşan ne iyilik, ne esenlik, ne güzellik varsa bu da sendendir ya Rabbi. Tebarekte ya zel celali vel ikram. Allah'ım ya Rabbi, ikram ve celal sahibi olan ve her şeyi bereketli kılan sensin ya Rabbi. Hazreti Hatice anamız Allah'ın selamını bu şekilde aldı.
Hani biz namazlardan sonra Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah diyerek sağımıza ve solumuza selam verirken aynı zamanda Allah'ın Hazreti Hatice'ye verdiği, gönderdiği selam gibi bir selamın, çünkü biz namazda kimle konuştuk? Allah'la konuştuk. Namazda Allah'layız. İki selam arası Müslüman bizzat Allah'la konuşuyor. O an Allah'a ait bir an. Kulla Allah arası bir haldir o hal. Araya kimse konuşamaz. Baban gelse nasılsın oğlum dese, namazın, rekatın ortasında iyiyim baba namaza devam ediyorum deyip geri devam edemezsin. Namaz bozulur. Niye? Allah'la konuşuyorsun o anda. Allah seninle ve seni dinliyor Allah. Dolayısıyla selam verir vermez Allah'a teşekkürdür. Allahümme entes selam ve minkes selam. Tebarekte ya zel celali vel ikram duası bu yönüyle aynı Hazreti Hatice anamızdan işittiğimiz gibi Allah'a karşı onun bizimle muhatap olduğu, bizi Rabbimiz kul yerine koyup namaza nasip ettiği için Allah'a bir teşekkürdür bu dua. Kardeşlerim, Hazreti Hatice anamız Resulullah'tan, ey Hatice biliyor musun Allah sana cennette öyle bir saray hazırlamış ki, cennette öyle bir saray var etmiş ki Allah sana, Hatice müjdeler olsun. Tek bir incinin içi oyulmuş, onun içine odalar, her türlü döşekler, köşkler, kanepeler, perdeler, avizeler, süs eşyaları, vitrinler, her şey. Bir sarayda aklınıza ne geliyorsa, bir Müslüman olarak cennet sarayında ne hayal edebiliyorsanız edin, fazlasıyla var. Hazreti Hatice anamız içine hiçbir ses, hiçbir gürültü, can sıkıcı, insanın moralini bozucu hiçbir sözün girmediği cennetin bu tasvirini Resulullah'tan işitince Hazreti Hatice anamız ne kadar mutlu olacak, sevinecek, kocasına teşekkür edecek. Ya Resulallah, ne iyi etmiştik de seninle yuva kurduk. Öyle ya, Hazreti Hatice gibi zengin bir kadına evlenmek istedikten sonra hani biraz avam diliyle söylenecek olursa evlenecek koca mı yok? Hazreti Hatice zengin bir kadın, güzel bir kadın.
Gücü kudreti yerinde bir kadın. Peygamberimizle evlendikten sonra altı çocuk doğuran bir kadın düşünsenize. Yani hem varlıklı, istese başkasıyla da evlenirdi. Ve Peygamber Efendimizin fakirliğini bahane edip, öyle ya, bugün değil mi? Şöyle düşünün, evlilikler zorlaştı. Gençler evlenemiyor. Anneler, babalar, elinizi vicdanınıza koyun. Evlilikleri kolaylaştırın Allah aşkına. Bak en güzel örnek Peygamberimizin evidir. Resulullah'ın yuvasıdır. Eğer Peygamberimizin maaşına baksaydı, Peygamberimizin cebine baksaydı, Peygamberimizin kazancına, parasına baksaydı, Hatice anam kırk yıl dursa Resulullah'ın yüzüne bakmazdı evlenmek için. Çünkü Peygamberimiz o anda peygamber değildi, genç, güzel ahlaklı, fakir bir delikanlıydı. Yani para kafasıyla bakılsa, aman bakalım rahat edebilecek miyiz, edemeyecek miyiz? Neymiş özellik? Önce güzel ahlak. Evine sahip çıkabilir mi? Namusum deyip ailesini korur mu? Ona sahip çıkar mı? Çoluğuna çocuğuna sorumluluk taşır mı? Bir, yani evlenecek kızda da oğlanda da aranacak özelliklerden biri bu olmalı. Biri de Müslümanlıkla arası nasıl? Tabii ki çocuğun işini sormak lazım. Ne yersin, ne geçinirsin, öyle ya, kızımıza haram rızık yedirtmesin. Kazancını da sorabilirsiniz ama bu tek ölçü olmamalı. Tek sınır bu olmamalı. İşi yoksa boş ver, onu evlendirmeyelim. Yo, Allah yarın neler verir, neler verir. Ben çok işittim. Evlendiğimizde kuru bir yatağımız bile yoktu hocam diyenler. Sonradan Allah da ne dünya malları veriyor. Rabbim Allah Teala kazandıklarımıza, evimize, yuvamıza, kazancımıza haram rızık bulaştırmasın. Değerli kardeşlerim, kıymetli dostlar, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, kainatın sultanı, fakir bir delikanlıyken Hatice anamız onu zengin bir kadınken kabul etti. Evlenmeyi Hatice anamız istedi ve şimdi diyor ki o cennet sarayının haberini alınca yirmi beş yılın ardından evlilik yirmi beş yıl sürmüş. Bunun on yılı peygamberlikten sonra. Peygamberimizin peygamberliğine on yıl boyunca biliyorsunuz geçen hafta arz etmiştim, ilk Müslüman olan Hatice'dir. İnsanlar içerisinde Müslümanlığa ilk giren Hazreti Hatice anamızdır.
O erkekleri ve kadınları geçmiştir bu hususta. Hazreti Hatice çok teşekkür etti. İyi ki seninle evlenmişim ya Resulallah dedi. Allah'ım bize böyle yuvalar kurmayı yavrularımıza nasip eyle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.